Bu İzmir derbisinde Göztepe'mizi daha iyi temsil etmek, daha sağlam bir tribün yapmak, daha sağlam bağırmak ve Göztepe'mizi inşallah bu maçtan galip bir şekilde, o sahadan galip bir şekilde ayrıldığını görebilmek yani. Tek amacı bu buradaki insanların. Biz Göztepe'li olduğumuzda Göztepe yaklaşık 3-4 sene arda arda küme düştü. Biz Karşıyaka maçını pek tadamadık yani. Ben şöyle söyleyeyim, tabii ki son 2-3 senede 2-3 tane Karşıyaka maçı gördük ama bundan önceki Karşıyaka maçlarıyla büyümüştük biz.
Biz Göztepe'de doğduk, burada büyüdük. Ailemiz burada esnaftı. Ya başka şansımız da yoktu. Bu şehrin, bu muhitin havasını soluduk, ekmeğini, suyunu yedik, içtik. Karşıyaka, Menemen dönüşü Karşıyaka'ya girdik taraftarlarla. Orada bir arbede olmuştu. Yani güzel mi kötü mü tartışılır ama bizim için unutulmayacak bir anıydı. Keyifliydi. Yani hala da dillere destan konuşulan bir anıdır. Zaman zaman kızıyoruz, bir daha maça gitmeyeceğiz diyoruz. Perşembe gıdıklanmaya başlıyoruz. Bir bakmışız Konya'dayız. Bir bakmışız Diyarbakır'dayız. Yani yine biz maçtayız. Hiçbir şey bizi Göztepe küstüremez. Küstüremiyor da.
Hani şöyle bir şey diyeyim sana, yolda gidiyorsun hiç tanımadığın bir arkadaşınla ve hiç tanımadığın bir insanla. Mesela ben Çamdibi semtimde oturuyorum, Bornova. Buradaki insanın kimi geliyor eski İzmir'den, kimi geliyor Güzel Yol'dan. O adamla beraber gidiyorsun, yolda karnın acıkıyor, kuru ekmeği bölüp beraber yiyorsun yani. Bu çok farklı bir şeydir. Göztepe zaten bizi bağlayan bir noktadır yani.
Ben yıllardır bu tribündeyim. Özellikle bu Karşıyaka maçları gece hiç uyumadım. Hiç uyumadım. Sabah sabah ettim. Çok güzel. Dilerim sonu da çok güzel olur.
Hasan da bizim kardeşimiz. Allah nasip ederse uzun yıllar Göztepe'ye hizmet edecek. Bir konuşması var. Söyle kardeşim.
Sokağın tavanı cehennemin dibi kadar sevdik Göztepe'yi. Hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Ölümüne seviyoruz, çok seviyoruz. Yani Göztepe şampiyon olmasa da önemli değil. Bizim gönlümüzün şampiyonu Göztepe. Biz Göztepe'yi gerçekten de abilerimizden sevmesini öğrendik. Allah razı olsun böyle abilerimizden, reislerimizden. Gerçekten de Göztepe çok büyük bir tutku. Bazen anneni, babanı, her şeyini terk edip gidiyorsun Göztepe sevdası için. Ben şampiyonluğu görmedim, görmek istiyorum. Sokağın tavanı cehennemin dibi kadar sevdik Göztepe.